Herkese selam. Bugün farklı bir noktadayız. Çorum'da İlhan Gürel Caddesi'nde Pilav'dayız. Kaşığı kıran lezzetin ne olduğunu şimdi hep birlikte göreceğiz. Burada Hilmi ustamız bize pilav yapmanın ince noktalarını, püf noktalarını anlatacak. Şimdi hep beraber girip bakalım içeride neler göreceğiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hilmi, hoş bulduk.
Hoş geldiniz öncelikle mutfağıma.
Teşekkür ederiz bizi <laughs> kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
Bugün pirinç nasıl pişirilir veya pilav nasıl pişirilir, onunla ilgili sizlerden bilgi alacağız.
Evet. Evet.
Öncelikle aşçılık baba mesleğim, onu sorayım.
Aşçılık esasında dede mesleği.
Dede mesleği.
Evet.
Dedeniz?
Rahmetli dedem yaklaşık 35 yıl Karadeniz lokantasını işletti.
Hı? Hı?
Akabinde dayım, babam aşçılık mesleğiyle uğraştılar.
Hı? Uğraştılar siz.
Ben de Buhara'da aşçılık meslek lisesi mezunuyum.
Hı, oranın mezunusunuz.
Evet. Evet.
Şimdi böyle bir yer devraldınız. Yeni devraldınız herhalde.
Evet, nasip oldu. Evet. Evet. Yeni devraldım.
He, bu işi ne diyelim, okullu olanların yapması bizim için daha iyi, daha şey görüyoruz. Ne diyelim, daha iyi oluyor.
Teşekkürler. Sağ olun.
Şimdi pirinç pilavı nasıl pişirilir? Bize genel hatlarıyla bir bilgi verirsiniz.
Evet, geçelim pilavımıza. Öncelikle
Kullandığımız pirinç
pirincimizin özelliği bölgemizde yetişen Osmancık cinsi diye tabir edilen pirinç.
Osmancık 97 kullanıyoruz.
İskilip bölgesine yetişmiş Osmancık cinsi pirinç.
Hı? Hı? Pirinci alıyoruz. Osmancık 97.
Evet.
İri taneli, daha şeye göre biraz daha kırık pirinç kullanmıyoruz.
Evet. Evet.
Hı.
Pirincin kalitesine dikkat ediyoruz.
Hı.
Kırık, karışık pirinç olmaması lazım.
Hı.
Aynı kafileden olması lazım.
Aynı tarlanın ürünü olması gerekiyor.
Evet, aynı tarlanın ürünü olması lazım.
Hı. Önce pirinci ıslıyoruz değil mi?
Evet.
Ne kadar süreyle ıslıyoruz?
15 dakika yeterli.
15 dakika ılık suda ıslıyoruz.
Evet. Evet.
Isladıktan sonra süzüyoruz.
Güzelce nişastasını çıkartıyoruz.
Çıkartıyoruz.
Evet.
Nişastası
Nişastasını çıkartmamızın sebebi yapış yapış olmasını engelliyor.
olmaması. He?
Evet.
Kaç kere yıkıyoruz? Siz 3-4 kere.
O suyu berraklaşana kadar.
Ha, suyu berraklaş.
Suyu berraklaşana kadar, o beyaz suyu tamamen berrak hale dönene kadar yıkamamız gerekiyor.
Hı? Ha, nişastası giden. Yıkadıktan sonra önce hı?
Evet, kısık ateşte tenceremize, tavamıza koymuş olduğumuz yağı pirinçle buluşturuyoruz.
Sadece tereyağı mı kullanıyorsunuz yoksa şey?
Tereyağı aromasını da vermesi açısından en son ekliyorum.
Hı? En son ekliyorsunuz.
Evet. Kavurma esnasında ayçiçek yağı kullanıyorum.
Ayçiçek yağı.
Ayçiçek yağı ve margarin bir miktar az bir şey.
Hı. Lezzet vermesi için en son tereyağı kullanacağız.
Evet. Evet.
Belli kullandığınız marka vardır. Yani söylemenize gerek yok. Köy tereyağı kullanıyor musunuz? Onu söyleyelim.
Köy tereyağını kullanmıyorum. Neden? Kalite açısından, yani sürekli gelen bir kalite olmadığı için değişebiliyor.
Hı. He? Aynı lezzeti bulamıyoruz değil mi?
Evet, evet.
Yani otların durumuna göre, şeye göre değişiyor tereyağının esası.
Marka tercih ediyorum. Tabii, evet, evet.
Şey normal marka kullanmak aynı şey geliyor aynı.
Evet, evet, evet. Bu aşamada sonra tuzunu ilave ediyorum.
Hı. Bunlar göz kararı yapıyorsunuz değil mi?
Evet, göz kararı yapıyorum.
Şehriyeli pilav, şehriyeli pilav yapmıyorlar pek pilavcılar. <laughs> Sebebi var mıdır bir sebebi?
Evet. Şehriyeli pilav biraz daha açık kapatma diyelim.
He, açık.
Hani şehriye pilavın sigortasıdır.
Sigorta.
Yani tutmama ihtimali düşüktür şehriye kullandığın zaman.
Hmm.
Esasında asıl maharet şehriyesiz pilav yapabilmek.
Pilav yapabilmek değil mi?
Yani pirinç malum telmaş olduğu için etkileniyor her şeyden yani.
Hı. Hı.
Suyun ısısından etkileniyor, kavurma süresinden etkileniyor.
Hı.
Tuzu ne zaman koyduğunuzdan etkileniyor.
Hı. 15 dakika bu şekilde kavuracağız karıştırarak.
Evet. Evet. Kısık ateş olmasında fayda var.
Yani pirinci pişirirken tanelerini kırmamamız gerekiyor değil mi? Ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, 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 evet.
Öyle <laughs> rastgele karıştırma <laughs> olmaz.
Evet, çok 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 doğru bir konuya değindiniz.
Çok şey.
Bu şekilde.
Hı, karıştırmanın da bir şeyi var, usulü var.
Evet. Soldan sağa, sağdan sola bu şekilde.
Hı, hı, hı. Bu pilav olayı son 10 yılın herhalde 10-15 yıllık bir olay. Önceden herhalde böyle bir kültür yoktu Türkiye'de.
Esasında şöyle diyebiliriz. Ya bu kültür İstanbul'da, İstanbul bölgesinde
Hı. Sokak lezzeti.
yıllardır, yani 100 yıldır diyebilirim.
Hı.
Hatta Türk sinemalarında da görürüz itme arabalarla pilav satıldığını ve işte o filmleri izlerken çocukluğumuzda çok yadırgıyorduk.
Hı, pilav satılırdı.
Pilav seyyar mı satılıyor gibisinden.
Hı. Hı.
Ama şimdi Türkiye'nin çoğu bölgesinde artık bir sokak kültürü olarak kabul edildi.
Hı. Hemen hemen.
Bu şekilde de damakları lezzetlendirmeye çalışıyoruz.
Hı. Öğrenciler geliyor mu? Öğrenci işi derler genellikle de.
Evet. Evet, geliyor.
He, biraz merkezden uzaktasınız, <laughs> öğrencilerden biraz uzaktasınız.
Evet, evet. Evet, o konudan müzdaribiz.
Evet, onunla ilgili bir sıkıntı var. Sizin asıl müşterilerinizin olduğu yere aslında herkesten daha yakınsınız.
<laughs> Evet.
Pilav aslında sporcu yiyeceğidir. Sporcular tercih eder genellikle.
Evet, sporcular tercih eder. Doğru.
Spor Bilimleri Yüksekokulu'da hemen şeyde, <laughs> şu köprünün yanında, Buhara Kavşağı'na çok yakın.
Evet.
Yukarıda. Baraj yolunda.
Yaklaşık bir iki kilometre kadar.
Bir iki kilometre burada. Buradan öğrencilerimize sesleniyoruz. <laughs> En yakın yer burası. Yürüyerek bile gelebilirler. Öğle arasında aslında gelip burada pilavlarını yiyebilirler.
Paket servisimiz de var. O bölgelere, yani Çorum'un bütün bölgelerine paket servisi sunuyoruz.
Ha, bak. Hı hı. Genellikle paket servisiyle oluyor değil mi? Bu iş şey, ne diyelim? Buraya gelen dükkan müşterisi az herhalde. Paket servis daha çok oluyor gibi.
Şöyle bir şey, bu pandemiden sonra
Hı?
insanlarda böyle bir kültür oluştu.
Evet.
Esasında böyle bir alışkanlık yoktu. Daha öncesinde, evet.
Yoktu değil mi? Sipariş alışkanlığı sonradan.
Sipariş alışkanlığı yoktu. Pandemiden dolayı insanlar ister istemez böyle bir alışkanlığa gitti.
Hı hı.
Paket servisi yoğunlukla diğer işletmelerde de olduğu gibi.
Hı.
Evet.
Şimdi önce kavururken önce topaklandı. Topak topak oldu.
Evet.
Ondan sonra kendini saldı.
Evet.
Şimdi şu an tane tane ayrıldılar.
Birbirlerinden ayrıldı. Evet. Şimdi suyuna bakalım.
Hı.
Suyu da kaynamış.
Kaynamış.
Tavuk suyumuz.
Hı.
Şöyle alalım.
Hı. Tavuk budu mu kullanıyorsunuz yoksa bütün tavuk değildir herhalde değil mi?
Kullanmış olduğum tavuk göğsü.
Ha, tavuk göğsünün suyu bu.
Evet, tavuk göğsü.
Şimdi bu aşamada tereyağı koymayacağız herhalde, su.
Evet, evet.
Ölçek olarak pirinçle suyun oranı nasıl, yani göz kararı nasıl karar veriyoruz?
Pirinç seviyesinin bir parmak üstüne geçebilir.
Hı. Tavuk suyunu da kullandık. En son
En son tereyağısını ilave ediyoruz.
hı.
Aroması daha iyi geçsin diye.
Normalde herkes kavururken katıyor ama.
Pilavın rengini de bozar.
Hı
Esmerleşme babında.
hı.
Pilav esmerleşir biraz daha.
Şimdi
Tereyağı ister istemez ısıya çok dayanıklı olmadığı için
hı. Bu şekilde ne kadar sürede pişecek?
yaklaşık 15 dakika demlenme süresi.
Hı.
Bir o kadar da dinlenme süresi var.
15 dakika pişecek. Ondan sonra delik delik olduğu zaman piştiği anlaşılıyor diyorlar ama delik delik olmuyor.
Dinlenecek. Evet. Ortalama süresi 15 dakika. Evet.
15 dakika. Pirinçten pirince göre değişir. Ama sizin kullandığınız pirinç 15 dakika sonra tekrar açacağız.
Evet. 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 Buna Evet.
Hı hı. Suyunu kattıktan sonra pirince
Evet.
15 dakika kaynatıyoruz değil mi?
Evet.
15 dakika kısık ateşte pişiriyoruz.
Demleniyor.
Demleniyor. 15 dakikada demlenmesi için bekliyoruz. 15 dakika pişiyor, 15 dakika demleniyor.
Dinlenmesi için. Dinleniyor. Evet.
Demlendikten sonra kapağını açabilir miyiz? Bu şekle geliyor.
Evet. Gördüğünüz gibi istediğimiz kıvamı elde ettik.
Karıştırdıktan sonra o tereyağının şeyi
Evet. Evet. Tereyağı her tarafına nüfus ediyor artık.
hı hı,
Tane tane haline geliyor.
hı. Bu şekilde servise hazır oluyor.
Evet. Şu anda servise hazır.
Hı, şu an içeri geçeceğiz değil mi? İçeri geçeceğiz.
Evet.
İçeri alalım. Evet. Şimdi pilavın nasıl hazırlanacağı ile ilgili bilgileri öğrenmiştik. Buranın adresi nedir? Adresi söyleyebilir misiniz?
Buranın adresi Doktor İlhan Gürel Caddesi.
Hı.
7 Taksim C.
7 Taksim C. Hemen hemen nerenin karşısı deriz buraya?
Evet.
Karakuş Uyku Dünyası'nın karşısındayız.
Uyku Dünyası'nın karşısı, McDonald'ın karşısı. Evet. Evet. Özel hastane yolunda.
Özel hastane yolunda solda kalıyor.
Evet.
Açılış kapanış saatleri ne zaman?
Açılış kapanış saatlerimiz 12 ile 04 arası.
Yani gündüz 12, sabah 4'e kadar açık.
Sabah 4'e kadar açık. Evet. Evet.
Hmm. Burayı daha da büyütmeyle ilgili bir planınız var mı?
Tabii öncelikle bahçeyi kullanıma açarak daha güzel, daha ferah bir ortam oluşturmak için elimizden geleni yapacağız inşallah.
Hı hı. Hı. Elhamdülillah. Hı. Paket servisimiz var değil mi?
Evet var.
Bu iş genellikle paket servisle yürüyor.
Evet.
Yemek sepeti, getir yemek uygulamalarında, Trendyol uygulamalarında varsınız.
Evet. Trendyol. Trendyol yemek de var. Evet. Evet.
Teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.